Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün yeni videoyla karşınızdayız. Ben Yunus. Bugün otelin kaldığı yerden devam ediyoruz. Arkadaşım Ali da burada. Merhaba.
Otel değil oğlum, otel değil bura.
Burası otel değil mi lan?
Yok.
Buranın ne olduğunu bilmiyorum.
Alışveriş merkezi.
Alışveriş merkezindeyik. Ali'ye gitti bir mermi. Sen de iyisin lan. Heykelmiş. Kafasına. Oğlum kim bana sıktı lan?
Ben
Canım gitti. Ali buradan nereden olduğunu bilmiyorum abi.
mankenler üst kata çıkacağım.
Ya bu ne? Bir şey göremiyorum lan. Oy yüzüne siken.
Çabuk üst kata gelin. Çabuk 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 çabuk.
Oğlum ne ara çıktınız lan? Ben aşağıda bıraktınız.
Oğlum biz Boomer var. Boomer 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 boomer.
Sağ mı sıçtı?
Bana kustu.
Seni kovdum ben. Kendimi korursam.
Her yerime kustu. Piç pezevenk. Gel. Headshot. Headshot.
O da ne be?
Ama ben kızı uyandırdım yine.
Nerede?
Bana tecavüz etmeye geliyor.
Geberirsin lan böyle. Sen kimin arkadaşına bulaşıyorsun?
Headshot attım o da. <laughs> Headshot attım ölmedi.
Kolay kolay ölmüyor hayvan. Ha.
Sniper'dan uzaktan indirmeye bak.
Şu neyle? Ale şey var ha. Molotov. Neyse.
Yunus çabuk gel, Yunus çabuk gel dedim ya, tamam ya.
Arkandaydım.
Ben tabanca alacağım amına koyayım.
İkili.
Biri Glock, biri değişik. Bana bu kız beni seviyor.
Clove'u severim. Oo.
Yine elleyip okşuyor canım benim.
<laughs>
Gel yanıma gel.
Ben Nick olmayı istiyordum la.
Seçseydin.
Sen vardın oğlum. Sen seçmişsin oğlum.
İyi oğlum benim de aşağım ne yapıyor amına koyayım.
Arkanda.
Oğlum gelsenize aşağıya.
Aşağıdayız zaten. Ben bundan nereden olduğunu bilmiyorum ha.
Tamam sen beni takip et.
Pompalı mı lan o? Pompalıyı alacağım.
Oğlum o nereye zıpladı lan? Yunus gel, Yunus gel, Yunus gel, Yunus gel.
Geldim geldim.
Ya bu piç beni hep beni buluyor ya.
Ölmedi mi la? Pompalıdan da adamlar da yine ölmüyorlar. İnşallah sesimizi kaydediyorlar lan. Ben de akıldım. En iyisi. Aa, el bombası.
Dur ben alayım.
Ben atayım. Nasıl alsın?
At yukarı salla.
Oğlum ben attım zaten. Allah.
Bir şey olmaz, patlasınlar.
Önüme düştü lan.
Çok gelen var.
Gelsin Allah. Sen niye aşağı indin?
Aşağı kattan ses var.
He?
Tamam devam et devam.
Bu da bir şey yazıyor la.
Nereden?
Bilmiyorum. Gitti.
Gel beni takip et.
Aşağı. Ha, buradan mı? Buradan yolunu bulmak zor lan.
Devam edin siz, ben geliyorum odalara bakayım. Keleş mi lan yerdeki? Alırım bir daha.
Keleş mi?
He. Tamam tamam.
Neredeydi?
57 mermisi varmış zaten.
O ne la? Smoker.
Chest paddles here.
Ha, burada bir oda var.
<coughs>
Bu ne?